kurtaralım.
Kanka lan bu kız konuşunca benim karnıma ağrılar giriyor. Bu ne biçim konuşma şekli kızım, biraz hızlı konuşsana lan. Bu ne lan, kızları niye alıyorsun sen oyuna kanka? Erkekler içine dövüşüldük ulan.
Ulen Ali, ulen Ali sana güvenen de bir daha senin ipine kuyuya iner miyim ben? Yanıyordum lan senin yüzünden. Kurtarsaydın ya beni. Hadi goleme gidiyoruz. Evet arkadaşlar ayıyı kurtardık şimdi. Dev golemin yanına atlıyoruz. Ece dikkat et tamam mı? Sen ilk defa golem göreceksin. Hop düştük arkadaşlar. Ben bu golemden çok korkuyorum arkadaşlar. Saldırılarından kaçının. Taşlara dikkat edin. Size saldırıyor. İnanamıyorum. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Oğlum kafasına vurdum, kafasına vurdum. Aa, kaç kaç kaç. Ece kaç, Ece değdi sana. Ali koş oradan. İnanamıyorum arkadaşlar. Çok tehlikeli. Çok iyi. Kim oraya gidiyor? Ece mi o? Ece nereye gidiyorsun? Ece bu tarafa gel, yapma. Ece bak saldıracak sana. Ha, hadi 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 hadi. Aa, vurdum bana, iki canım kaldı, inanamıyorum. Ali yardım et oğlum, neredesin? Aha vurdum. Vallahi vurdum. Aa, bir canım kaldı. Hayır arkadaşlar yardım edin. İstiyorum. Kanka, kanka vuruldum kanka, ölüyorum galiba. İnanamıyorum. Nasıl geri döneceğim oğlum ben? Hadi kanka bana yardım edin. Arkadaşlar oyun bizi başa attı. Ben öldüm. Bakalım gelecek mi arkadaşlarımız? Aha Ece geldi. Ali gelmedi. Ali niye yok? Oyunbaz Muzo. <laughs> Ece benim adımı mı kullanıyorsun sen? Hadi birlikte çıkıyoruz.
Kanka lan gözlerin bozuk mu senin? Benim ben ne Ece'si? Ece'nin hayallerini mi görüyorsun rüyanda, Ece'yi mi gördün? Ne oldu lan, aşık mı oldun yoksa? <laughs> Benim oğlum, ben Ece değilim. <laughs>
Aa kanka kendi adımı görmüşüm oğlum, ne bileyim lan oyunbaz Muzo'yu görünce yine Ece geldi sandım. Ece benim adımı kullanıyor ya. <laughs> O da ne biçim kız lan, benim adımı kullanıyor. Kendi adını kullansana. Ece yazmıyor ya. Neyse arkadaşlar Ali ile beraber ayı kurtarmaya gidiyoruz. En az üç tane ayı kurtarıp ya Kar Vadisi'ni ya da çölleri açmamız lazım biliyorsunuz. Hadi gidelim. Ali dinlen sen burada biraz tamam mı? Ben bir tane ayı kurtaracağım. Ha, ben gidiyorum, sen kal burada. Seni beklemeyeceğim.
Hep böyle yapıyorsun zaten. Hep kendi başına hareket ediyorsun. Görürsün, senden önce geleceğim ben.
Gelsene oğlum, erkeksen yetiş gel bana. <laughs> Gelebilirsen gel hadi. Ben mağaradaki ayıyı kurtaracağım şimdi. Of, atladım atladım. Gelsene oğlum. Gelemedin değil mi? <laughs> Hadi arkadaşlar gidelim mağaradaki ayıyı kurtaralım. Ali buraya gelmeden. <laughs> Ali'den önce kurtaralım. Aa geldi arkamda. Aa, aa. <laughs> Kanka yardım et kanka.
Ne oldu ne oldu? Hani ben siz kurtaracaktın? Ay hadi çık da kurtar görsek.